Şiddeti biz nasıl tanımlıyoruz? Bir insanın bedenine ve ruhuna yapılan saldırı olarak nitelendiriyoruz ve böyle tanımlıyoruz. Biri bedenini, diğeri ruhunu yaralıyor ve kadınlar üzerinde bayağı ciddi, uzun, erimli etkiler bırakıyor. Şiddet deyince insanların aklına nedense fiziksel şiddet geliyor. Şiddetin türleri fiziksel, duygusal, sözel, ekonomik, psikolojik, belki de biraz kültürel şiddeti de ekleyebiliriz. Neden kadınlar destek isteyemiyor ya da bunun önündeki engeller neler? Şimdi şiddetin insanların özgüvenini yok ettiğini biliyoruz ve gerçekten doğru düzgün düşünemediğini de biliyoruz. Bu özgüven yokluğu nedeniyle de kadınlar aslında günü kurtarma çabası içine giriyorlar. Şiddeti öteliyor ve ertesi gün için plan bile yapamıyor. Yani bu çok önemli bir olgudur, çok önemli bir duygudur ve bu duygu kadınları ne yazık ki hareketsiz bırakıyor. Bu nedenle de kadınlar aslında destek almayı düşünüyorlar ama cesaret edemiyorlar. Çünkü şiddet yaşayan kadınlarda en belirgin duygu korkudur. Yalnız kalmaktan korkmak, çocuklarından ayrılmaktan korkmak, eğer boşanırsa dul kadın olmaktan korkmak, ailenin destek olamayacağından korkmak, ekonomik olarak güçsüz kalmaktan korkmak, bir de el alem gibi devasa bir örgüt var. Onlar ne der? Ondan korkmak. Devletin kurumlarına karşı güvensizlik, benim için hiç kimse bir şey yapamaz duygusu. Kadınların önündeki çok önemli engellerden biri. Bir de çocuklarımı elimden alırlar, ailem destek olmaz gibi düşüncelerle kadınlar destek almak istese de bunlardan dolayı biraz geri duruyorlar. Şimdi bu engelleri nasıl aşarız? Kadınları güçlendirici çalışmalar yapmakla aşılır. Bu güçlendirmeden kasıt hem ekonomik hem sosyal hem siyasal anlamda güçlendirmek. Devletin resmi politikalarının kadınların lehine değişmesi, kadınların ekonomik olarak güçlenmesi, kendilerini güçlü hissetmeleri, çocukların eğitimi için harcayacakları paranın ve yaşamlarını sürdürebilecekleri paranın ellerinde olması onları biraz daha güçlendirip daha fazla karşı durma, daha fazla ayaklarının üzerinde durma ve kendini ifade etme konusunda çok kıymetli, çok önemli. Kadın istihdamını arttırmak, şiddetin kaderi olmadığını anlatmak, yersizlik, güçsüzlük duygusundan kurtulmasını sağlamak, kolluk kuvvetlerinin ve hakim ve savcıların da toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda eğitim almalarını sağlamak. Bu konuda çalışmaların güçlenmesi daha da artması gerekiyor. Kadınları güçlendirmek için çalışıyoruz ve onların yalnızlık duygusundan da kurtulmalarını sağlamaya çalışıyoruz.